Çıktı. Ben takdiri milletimize bırakıyorum.
Soma'da yüzlerce cana mal olan maden kazası ile ilgili ilk raporlar da hazırlanmaya başladı. Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şubesi madende kömür yangını ve yangından kaynaklı kısmi göçük oluştuğunu öne sürdü. Eski Maden Mühendisleri Odası Başkanı Mehmet Torun da olayın trafo patlaması olmadığını iddia etti.
Büyük bir ihmal olduğunu düşünüyoruz. Onun için e, elektrikle ve trafoyla bir ilgisi ve alakası yok.
Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şubesi olay yeri incelemesinden sonra ilk raporunu hazırladı. Açıklamada madende kömür yangını ve yangından kaynaklı kısmi göçük oluştuğu iddia edildi. Temiz hava fanlarının etkisiyle dumanın hızla yayıldığı ve çok sayıda işçinin yayılan duman ve yangından etkilendiği belirtildi. Raporda madende zehirleyici ve patlayıcı gazları algılayacak, havalandırmayı yönetecek sistemlerin yetersiz olduğu da öne sürüldü. Eski Maden Mühendisleri Odası Başkanı Mehmet Torun da olayın trafo patlaması olmadığını iddia etti.
Uzman ekibi buraya geldi, incelemeler yaptı. Bunun trafodan kaynaklanmadığı, yangının ilk çıktığı yerin e, tesisatın falan orada olmadığı, daha sonra trafo yanmış olabilir bu çıkan yangın, demin Mehmet Bey'in anlattığı yangından dolayı büyük bir ihmal olduğunu düşünüyoruz.
Birçok madende elektrik tesisatı ve trafolarla ilgili eğitim semineri veren elektrik mühendisi Kemal Sarı da trafo patlamasıyla yangın çıkmayacağını öne sürdü. Sarı, bir trafo patlayabilir, kısa devre yapabilir ama kesinlikle yangın çıkartmaz dedi. Sarı, yangın sürerken içeriye hava pompalanmasının çok tehlikeli olduğunu da vurguladı.
Soma yakınlarını arayanların feryatlarıyla inliyor. Bu facianın sorumlusu olaraksa kimileri hükümeti, kimileri maden patronlarını, kimileri de sendikaları suçlu görüyor. Ama olan yine kara elmas emekçilerine ve ailelerine oluyor.
Türkiye kömür ocağından gelen kara haberle yasa boğuldu. Feryatlar bir avuç kömür uğruna ömrünü ortaya koyan madenciler için yükseldi Soma'da. Üstelik bu çığlıklar ne ilk böyle giderse ne de son olacak. Ülkemizde bin dokuz yüz kırk bir yılından bu yana iş kazalarında üç binden fazla emekçi hayatını kaybetti.
Şemsettin Çeliker, Orhan Avcı.
Kazalarda yüz bini aşkın kişi ise yaralandı. Peki neden?
on beş günde uzman yetiştirirseniz, kırk beş günde müfettiş yetiştirirseniz sonuçta geleceğimiz nokta bu. Patronlar ya işte bugünlük eğitim dursun diyebiliyor. E, sendikalar e, biraz bu işe çok fazla asıldıklarını söyleyemem. Hepimiz bir şeyler eksik yapıyoruz.
Kendine has Türkiye'de bir özelleşme oldu. Burada insan hiçbir zaman ölçü olmadı. Özelleşmelerin birlikte bu taşeron cennetinde bu kazalar dikkat ederseniz her geçen gün arttı.
Her yıl artan iş kazalarının nedeni uzmanlara göre farklı. Kimine göre neden, özelleştirme ve beraberinde taşeron çalışma koşulları, kimine göre denetimsizlik. Bir de uygulanmayan iş güvenliği yönetmelikleri.
Akşamdan sabaha karar değiştiremezsiniz. Devlet umuru bunu gerektirmez. Bizim mevzuatımızda çok oynandı.
Çalışırken ölmek kaderimiz değildir.
Devrimci İşçi Sendikası Konfederasyonu, Soma'daki facianın ardından kazaların önüne geçilmesi için önerilerini üç maddeyle sıraladı.
Taşeron çalıştırma derhal yasaklanmalıdır. Seri cinayetlerle gündeme gelen tüm madenler derhal yeniden kamulaştırılmalıdır. Özelleştirilen iş güvenliği yasası çöpe atılmalı, tüm denetim yetkisi emek ve meslek örgütlerine verilmelidir.
DİSK, herkesi yarın siyah giymeye çağırdı.
on beş Mayıs Perşembe günü saat dokuzda tüm Türkiye'de saygı duruşundan sonra iş bırakıyoruz. Tüm halkımızı da iş bırakarak siyah giyinmeye, siyah kurdeleler takmaya, evinin, iş yerinin balkonuna, aracına siyah bezler asmaya çağırıyoruz.
Soma'da yüzlerce ışığı karartan facia sonrası açıklamalar bu yönde. Sorumlu olarak kimileri özelleştirmeler nedeniyle hükümeti, kimileri gerekli özeni göstermeyen maden patronlarını, kimileri ise bir türlü bir araya gelemeyen sendikaları görüyor. Olansa yine kara elmas emekçilerine ve ailelerine oluyor.
Patlamalar, yangınlar, kazalar. Yıllardır yerin yüzlerce metre altında çalışan maden emekçileri ekmek parası için can veriyor. Bunu hepimiz biliyoruz ve hep konuşuyoruz.